Osman Bey bu işi istemiyor. Net olan bir şey. Yani bunu başta söyledim. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı ricayla vesaireyle yapılacak bir iş değil. Bunun altını çizdim. Yani bunu bir B D P adına eksiklik olarak görüyorum. Hem şehre hem adaya yapılan şey haksızlık olarak görüyorum. Ama gelirse tüm adaylar saygındır. Biz tüm adaylarla demokratik kurallar içerisinde yarışırız. Saygı duyarız. Halkımızın önüne çıkar. Herkes fikrini, zikrini, nasıl bir şehir tasavvuru var, nasıl bir hizmet anlayışı var anlatır. Sonuçta milletin kararına herkes saygı duyar. Biz o anlamda e, B D P'nin iç işlerine de karışmayız.